Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle beraber YouTube kanalıma çekmiş olduğumuz sıfırdan C Sharp eğitim serisinin yeni bir videosuyla beraberiz. Bu video içerisinde Object Oriented konularından olan Encapsulation, yani sarmalama, kapsülleme konusunun ne olduğunu video içerisinde ilgili kod yazımını gerçekleştirerek öğrenmeye çalışıyor olacağız. Gelin isterseniz uygulama içerisinde arkadaşlar Encapsulation kavramının ne olduğunu birlikte öğreniyor olalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir tane konsol uygulaması oluşturdum. Farklı bir uygulamada olabilirdi bu arada. Yani bir form uygulaması, bir web uygulaması, bir servis uygulaması vesaire de olabilirdi ama içerik anlamında zaten amacımız e, seri de içerisinde C Sharp'ı öğrenmek olduğundan ötürü ve biraz daha yalın bir e, proje template olmasından mütevellit e, konsol uygulaması e, oluşturmayı ve buradan anlatım yapmayı açıkçası tercih ediyoruz. Şimdi hatırlarsanız en son Object Oriented'ın e, ne olduğundan birkaç videoda e, bahsetmiştik. İşte nedirle başlamıştık, field'ın ne olduğundan anlatmıştık, property'nin ne olduğunu anlatmıştık vesaire. Şimdi sıra geldi encapsulation dediğimiz konuya. Şimdi arkadaşlar, encapsulation Türkçe karşılık olarak kapsülleme, e, sarmalama anlamına gelmektedir ve amaç e, bizim dışarıya kapalı olarak erişim anlamında kapalı duruma getirdiğimiz e, ilgili işte field'dır, değişkendir vesaire, bunlara bir değer atama süreci, yani kontrollü bir değer atama sürecini kastetmektedir sevgili arkadaşlar. Tanım olarak şu şekilde yazacak olursak encapsulation nedir dedik. Encapsulation arkadaşlar kontrollü bir değer atama atama süreci ne denir? Amaç dışarıya erişim olarak kapalı durumda olan field, işte oluşturduğumuz değişkenler vesaire, bunlara değer atama sürecini sürecini kurallar dahilinde dahilinde yapılmasını sağlayan ve uygulamada istenmeyen değerlerin önüne geçmeyi amaçlayan bir prensiptir diyoruz. Şimdi tabii ki arkadaşlar Object Oriented programlamayı iş-, işliyoruz. İçerisinde bir sürü başlık var. Dolayısıyla da bu başlıkları, e, farklı farklı projelerin içerisinde kullanıyor olmamız gerekecek. Geliştirdiğiniz proje hangisi olursa olsun. Şimdi, e, biz biliyoruz ki field nedir, property nedir? Bunları söylemiştik arkadaşlar. Field demiştik ki oluşturulan ilgili class'ın İçerisinde tanımlaman, e, tanımlanan, dışarıya erişim anlamında kapalı, içinde değer saklayabilen ve bu değerleri benim işte metotların içerisinde kullanmama olanak tanıyan bir değişken türüydü. Kapalı değişken demiştik. Hatta e, erişim anlamında. Property'ye de arkadaşlar e, demiştik ki bu arkadaşın iki tane görevi var. Birincisi kendi işte içerisinde okuma yazma süreçleriyle alakalı bize bir e, yardımcı görev üstleniyor ki bunu özellikle web projelerinde, web servis projelerinde çok sıklıkla kullanıyoruz property'yi. İkinci olarak da özellikle bizim işte var olan, elimizde var olan field'larımızı, dışarıya kapalı durumda olan e, yazımlarımızı besleme noktasında property'lerden destek alıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bir tane uygulama içerisinde e, class oluşturalım ve bu class'ın içerisinde arkadaşlar e, birkaç tane field ve property yazımı gerçekleştiriyor olalım. Şu şekilde diyorum. Örnek, hatta daha doğrusu şöyle diyelim. Sarmalama diyelim. Şimdi ilgili arkadaşlar şu şekilde belirtecek olursak şu Türkçe ifadelerinde yazıyor olalım. Kapsülleme dedik. Bunun bir diğer ismini sarmalama olarak da görüntüleyebilirsiniz. Yani programlama dili fark etmeksizin bu arkadaşın çalışma prensibi bu şekilde de dışarıya erişim anlamında kapalı durumda olan, yani özelleştirilmiş, private hale getirilmiş e, ilgili içeriklere değer atama noktasında kullanıyoruz. Şimdi ilgili sınıfımızın içerisine bir tane field oluşturuyor olacağız. Örneğin diyeceğim ki ben int alttan tire sayı diyorum arkadaşlar. Şimdi bu field'ın herhangi bir erişim belirteci ile herhangi bir belirtilme işlemi yapılmazsa, yani ne demek istiyorum? İşte şu int dediğim ifadenin ön tarafında işte public gibi mesela, protected gibi, işte e, internal gibi bu tarz ifadeler yoksa arkadaşlar bunun default olarak erişim anlamında durumu private'tır. Buna konu olarak da değiniyor olacağız. Yani private diyerek şunu kastediyoruz. Dışarıya kapalıdır. Yani bu sınıf içinde, sarmalama sınıfı içerisinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama dışarıya bunu açamazsınız. Şimdi bunun bir değeri var mı? Değeri şu an için yok. Bakın. Değeri şu an için yok. Yani bunun içinde herhangi bir değer belirtilmemiş. Değer ataması gerçekleştirilmemiş. Fakat ben bu field'a bir değer ataması gerçekleştirmek istiyorum. Peki bu noktada neyi kullanacağım? Bu noktada arkadaşlar property yazımından yardım alıyor olacağım. Şimdi biliyoruz ki property dediğimiz kendi başına da bir şeyler yapıyor ama e, field'ımıza, özellikle dışarıya kapalı durumda olan field'ımıza değer atama noktasında da biz bundan faydalanıyoruz. Şimdi e, şu şekilde örneğin bunun adına number diyelim. İsimsel Durumlar aynı olmasın. Şu şekilde. Bunun adı sayı da olabilirdi bu arada. Zaten field'larını hatırlarsanız alttan tire ifadesini kullanarak bir yazım gerçekleştiriyorduk. Amaç hani normal değişkenlerle, işte property'lerle bunların birbirine karışmasını engellemekti. Ben buradaki e, alttan tire ifadesini gördüğümde bunun bir field olarak tanımlandığını buradan çıkarabiliyordum. Şimdi ilgili olarak arkadaşlar amacım şu. Buna bir değer ataması yapmak istiyorum. Burada bir kapsülleme süreci yapacağız. Tabii bu kapsülleme sürecini de kontrollü hale getiriyor olmamız lazım. Şimdi öncelikle eğer ki property'nin get özelliği üzerinden bir okuma işlemi gerçekleştirilirse ben günün sonunda aslında field'ın değerini geriye döneceğim. Dolayısıyla da diyorum ki return alttan tire sayı ifadesini arkadaşlar burada kullanıyorum. Tabii şimdi bunu yaptıktan sonra esas önemli olan yer set kısmı. Set atamak, ayarlamak anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Burada da şu şekilde bir yazım gerçekleştiriyor olacağız. Aynı bir değişkene değer atar gibi. Zaten field dediğimizde hatırlarsanız erişim anlamında dışarıya kapalı bir değişken tabirini kullanmıştık videosunu anlatırken. Eğer orada bir eksikliğiniz varsa e, bu videodan önce işte field ve property videolarını sıralı bir şekilde izlemenizi tavsiye ederiz. Şimdi diyoruz ki sayı, yani benim field'ımın adı eşittir value noktalı virgül. Şimdi arkadaşlar bakın burada value yazdım. Value neyi temsil ediyor? Arkadaşlar burada value keyword'ü dışarıdan gelecek integer değeri temsil eder. Şimdi burada integer yazsa, string yazsa, double yazsa, decimal yazsa, float yazsa, boolean yazsa fark etmez. Buraya gelen tür ne olursa olsun value keyword ile temsil edilir. Yani ben yarın öbür gün bir tane daha property yaptım bir field'ı besleyecek şekilde. İşte onun içinde ben ne yapacağım? Gene value keyword'ünü kullanıyor olacağım arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi burada kısmi bir sarmalama yaptık. Yani kapsülleme yaptık. Amacımız ne? Burada field'a değer atamak. Fakat şimdi ben istiyorum ki burada sadece pozitif değerler olsun. Yani bu field'ın içerisindeki değerler pozitif değerler olsun. Sıfırdan büyük değerler olsun. Sıfır ve işte eksili negatif değerler alamasını istiyoruz. Şimdi burada kapsüllemenin kalan kısmında arkadaşlar yapıyor olmamız lazım. Peki nasıl yapacağız bunu? Tabii ki de set'in scope'ları içerisinde gerçekleştiriyor olacağız arkadaşlar şu bölümde. Şimdi ben burayı şu şekilde aşağıya alıyorum. Şöyle genişlettim. Şimdi burada doğrudan atama yapıyorduk. Bu doğrudan atama atıyorum eksi on gibi bir değer yollanırsa şu şekilde bir atama işlemi gerçekleştirilecek ve ben bunu, yani field'ımı istediğim şekilde alıp uygulamanın içerisinde kullanabiliyor olacağım. Bu benim istediğim bir durum değil. Neden? Pozitif değerler istiyorum çünkü. Kural bu şekilde tanımlanmış. Şimdi yapılması gereken işlem burada arkadaşlar bir koşul yazımıyla ilgili sürecin kontrol edilmesi. Yani eğer bir problem durumu vesaire varsa bu şekilde koşul yazımıyla bunu yakalamak istiyoruz. Dolayısıyla da ben buraya bir if yazımı gerçekleştirmiş oldum. Diyorum ki value büyüktür sıfırsa, yani bu koşul eğer ki sağlanıyorsa o zaman ben ilgili field'a bir değer ataması süreci yapabileceğimi şu şekilde koşulun ilgili scope'ları içerisinde yazım yaparak gerçekleştiriyorum. Tabii ki bu şart sağlanabilir. O zaman sıkıntı yok. Zaten buradaki field'a bir değer ataması sürecini gerçekleştiriyor olacağız. Peki bu değer sağlanmayabilir. Dolayısıyla da ilgili else durumuna da eğer düşersek burada arkadaşlar artık örneğin bir hata fırlatabiliriz. Şu şekilde yazdım. Bir hata fırlatabiliriz. Peki nasıl yapıyoruz? Mesela diyelim ki işte bu şekilde bir class'ınız var. İşte dışarıdan değerler geliyor. Bir form olabilir, servis olabilir, bir web uygulaması olabilir vesaire. Sonuç itibariyle arkadaşlar buradaki kurala eğer takıldıysanız bir hata dönüyor olmanız lazım. E burada da diyoruz ki biz throw keyword üzerinden throw new exception diyerek şu şekilde örneğin kendi yazmış olduğumuz bir mesaj içeriğini e, şu şekilde söyleyebiliriz. Değer sıfırdan büyük olmalıdır diye şu şekilde bir yazım gerçekleştirmiş olduk. Bakın bu sürecin sonunda artık ben ilgili değerimi, yani field'a atanacak değeri gerçek manada sarmalamış, yani kapsüllemiş oldum. Dolayısıyla da artık dışarıdan gelecek herhangi bir değer, eksi on değeri buradaki yazılı olan kurala takılmasından ötürü else düşecek ve hata fırlatılacak arkadaşlar. Field'a değer ataması yapılmayacak. Eğer ki otuz dört diye bir tane değer geldi. Baktık koşul sağlanıyor. O zaman ilgili field'a değer ataması yapılıp daha sonrasında dönüp burada ilgili field'ın dolu bir şekilde kullanımını gerçekleştiriyor olabileceğiz. Bu arkadaşlar property kullanılarak bir field'a değer ataması süreciydi. Yani bu şekilde bir sarmalama süreci gerçekleştirebiliyoruz property'leri kullanarak. Şimdi e, tabii ki property'leri e, kullanarak da bunu yapıyoruz. Artı bunun dışında mesela int sayı iki diye şöyle bir tane field daha tanımlama yapalım ve buna da gene değeri yok diye şöyle bir yazım gerçekleştireyim. Şimdi illa bizim sarmalama yaparken hani property'yi kullanmamız gibi bir kural kaide yok. Yani metotlardan destek alarak da e, ilgili arkadaşlar field'ların değer ataması sürecini gerçekleştirebiliriz. Örneğin diyorum ki public e, şu şekilde mesela ne olsun, void diyelim. Atama yap diyelim arkadaşlar metodun ismine. Şu şekilde scope'larımızı vesaire açtık. Şimdi dışarıda ben diyorum ki integer bana bir tane değer gelsin. Örneğin number one diye bir ifade gelsin. Eğer ki bu değer arkadaşlar dışarıdan gelirse, şimdi dışarıdan beklediğim bu metodu için dışarıdan beklediğim integer türde bir tane parametrik ifade var. Bu parametrik ifade kesin gelecek ki ilgili metot kullanılabilsin. Ben ilgili field'a değer atama sürecini bakın doğrudan yapamıyorum. Neden? Çünkü hatırlarsanız sayı için de aynı şeyi söyledik. Sayı iki için de aynı şeyi söyleyeceğiz. Erişimi bunun da kapalı arkadaşlar. Yani siz şu an gözle görmüyorsunuz ama bunun ön tarafında şu şekilde bir private yazımı söz konusu. Yani dışarıya kapalı. Sadece bu sınıf içinde kullanılabilir. Dolayısıyla da benim property kullanarak bunu yapmak istemiyorum. Neden? Şurada zaten benzeri bir yazımı yapmıştık. Amacım metot kullanarak da bunların atanabildiğini göstermek. O zaman şunu diyeceğiz. Sayı iki eşittir number one diyeceğiz. Eğer özel bir durumunuz vesaire yoksa, ki diyelim özel bir durumunuz var. Mesela e, eğer ki değerin gene mesela işte negatif bir sayı olmasını istemiyorsunuz. O zaman ilgili metodun içerisine geldiniz. Dediniz ki number number one büyüktür sıfır. Eğer bu koşul sağlanıyorsa o zaman sayı ikiye ilgili değeri arkadaşlar şu şekilde atayabileceğimizi söyleriz. Şimdi bunu yaptıktan sonra da ne yaptık? Burada değer atamasını yaptık. Ve totale bakıldığında arkadaşlar normal şartlarda sayı iki dediğim field dışarıya kapalıydı ama ben kapsülleme mantığını kullanarak bir metot üzerinden buraya gelen parametrik ifadeyi koşula uyması durumunda field'a bu değeri atayarak aslında sarmalama sürecini gerçekleştirmiş oldum. Yani burada ilk yazımda property ile arkadaşlar sarmalama yapmıştık. Yani kapsülleme yaptık. Burada da arkadaşlar metot yardımıyla sarmalama yani kapsülleme yapmış olduk. Şimdi buradaki yöntemlerden tabii ki bazen metotları kullanarak yapmamız gerekebilir. Bazen arkadaşlar ilgili property'leri kullanarak yazımlar yapıyor olmamız gerekiyor diyoruz. Şimdi e, son olarak videoyu kapatmadan önce şunu da göstermiş olalım. Şimdi benim e, ilgili bir tane sınıfım var. Bu sınıfı Program C S tarafına geçip şu şekilde mesela bir nesne örneği oluşturmak gerekirse, örneğin diyeceğiz ki sarmalama S diyelim, new sarmalama deyip buradan bir tane nesne örneği türettim ve S noktaya bastığımda bastıktan sonra arkadaşlar bakın number ifadesi geldi. Yani number dediğim aslında property. Şuradaki arkadaş geldi ve günün sonunda ben şuradaki metodu da görmeyi bekliyorum. Bakalım tekrardan. Bakın atama yap metodu gelmiş. İlgili arkadaşlar özellik kısmı yani property kısmı gelmiş. Peki baktığımda hani sayılı bir ifade var mıydı? Bunlar private olarak tanımlanmıştı. Şu tarafta bakın belirtmediyseniz private'dı demiştik. Bakın sayı olanı yani alttan tire sayı veya sayı iki fark etmez. İkisine de arkadaşlar erişim anlamında erişimim yok. Dolayısıyla da ben bunlara eğer bir değer ataması gerçekleştirmek istiyorsam, mesela number'a şu şekilde bir değer atadığınızda, atıyorum otuz dört değerini atadığınızda bu değer esasında kime atanıyor? Arka taraftaki alttan tire sayı field'ına değer atadık. Tamam. Tabii ki bu sürecin arka planında koşullar sağlanıyorsa, yani set kısmında yazmış olduğunuz kural setini eğer ki başarılı şekilde geçiyorsanız o zaman bu değer ataması yapılıyor. Diyelim ki buraya geçemediyseniz o zaman bir hata fırlatma durumu söz konusu olacak. Aynı durum sayı iki için de geçerli. Burada da diyeceğiz ki atama yap metodunu kullanacağım. Tabii ki benden beklediği bir tane parametrik ifade var. Integer bir şey bekliyor. on değerini verdiysem eğer bu değer arkadaşlar ilgili şartı sağlarsa eğer sayı iki field'ına değer atadık diyor olacağız. Tamam. Yani bu mantığa baktığımız vakit sarmalama dediğimiz olay arkadaşlar property veya metotların yardımıyla ilgili dışarıya e, kapalı durumdaki olan özellikle field'lar bazında atamasını gerçekleştirmek istediğimiz değerler için kullandığımız bir O O P arkadaşlar prensibidir diyoruz. Evet, bu videoda sizlerle beraber encapsulation'ın Object Oriented programlama içerisinde ne olduğunu tanımaya çalıştık. Konuyla alakalı örnek bir kod yazımı gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Tabii ki kanala çekeceğimiz diğer videolarda da bunlarla alakalı örnekler yapmayı düşünüyoruz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.